Selamlar güzel dostlar, güzel insanlar. Yine bir Bitcoin videosuyla beraberiz ama bugün videomuzun devamında Ethereum ve Litecoin'a da dokunacağım biraz arkadaşlar videonun sonlarına doğru. Ee, Ethereum için ayrı, Litecoin için çok çok ayrı önemli iki şey söylemek istiyorum. Videonun sonuna doğru söyleyeceğim bunları. Ee, Bitcoin hala bir yön değişimimiz yok arkadaşlar, malumunuz. Hala ben düşüş öngörmeye devam ediyorum. Peki e, grafiğimize çift yönlü bakmayı deneyelim biraz da. Ben sürekli tek bu aşağı grafiği gösteriyorum ama peki varsayalım bundan gerisini görmeyelim. Yani büyük fotoğrafı görmeyelim. Küçük fotoğraf üzerinde bir hedef belirleyelim. Yönümüz ne tarafa nasıl gidebilir? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Bunda neden bahsetmek istiyorum? Şimdi kimisi sadece tamamen düşüş, kimisi tamamen sadece yukarı yönlü hareket bekliyor. Hayır, bu ikisi için de sizlerin arkadaşlar ciddi manada hazırlıklı olmanız gerekiyor. Hangisinin önce geleceğini bir tek Allah bilir herhalde. Başka kimsenin bilme şansı yok. Ee, burada şimdi benim korktuğum kötü bir haber daha geldi. Bunu başlıkta da söylemiştim. Çok önemli C E O'lardan bir tanesinin sizlere bir şeyini okumak istiyorum, söylediği şeyi. Ee, ne diyor arkadaşlar? Hyblock Capital C E O'su Shubh Varna Cointelegraph'a şu şekilde konuştu. Piyasada son bir düşüş beklemek mantıklı olabilir. Temkinli olunması gerekiyor. Bitcoin zirveye ulaşacak mı diye bir başlık açılmış arkadaşlar. Şu anda bireysel yatırımcıların yüzde kırkından azının long yükseliş yönlü, yani long pozisyon açtığını belirtiyor arkadaşlar. Yani yüzde kırkı long pozisyonda. Ee, kalan büyük ihtimalle yüzde altmışı farklı farklı pozisyonlardadır diye tahmin ediyorum. yüzde kırklık long pozisyon arkadaşlar benim gözümde yüksek bir pozisyon. yüzde altmış short pozisyon olabileceğini de düşünmüyorum bu arada. Çünkü yüzde altmışının short pozisyon olması demek zaten pozisyonu baskılardı büyük ihtimalle. Veya işte bugünkü yaşadığımız altmış sekiz bin dolar seviyesine çıkmamızdaki en büyük sebep de özellikle short pozisyon açanları bir miktar lik edip onları e, piyasadan silmek de olabilir. Bu iki ihtimal tabii ki tamamen e, meçhul, bilme şansımız yok. Bireysel yatırımcılar toplu bir şekilde long pozisyona girmeye başlarsa bu bir düşüş sinyali olabilir diye de eklemiş arkadaşlar bu C E O. E, Hyblock Capital C E O'su yazı söyleyeyim. İnternetten siz de e, bu haberi araştırıp bakabilirsiniz.
Ee, bu şekilde bir uyarısı var. Yani bunu ben söylemiyorum sadece. Ee, büyük firmaların C E O'ları da benzer şekillerde uyarılar yapıyorlar. Bu da çok normal arkadaşlar. Yukarı yönlü giden bir kağıt bile olsa e, düşüş yaşama ihtimali çok yüksekken birçok dostumuz maalesef hayır düşmeyecek, bir daha hiç altmış bini bile görmeyecek, altmış dört bini de kaçırdınız falan gibi söylemlerde bulunuyor. Elinizdeki hiçbir yatırım aracına aşık olmanızı önermem. Bunlar yatırımın psikolojik e, kısımları. Yatırımın psikolojisiyle alakalı katıl içeriklerini de çekmeye başlayacağım inşallah en yakın zamanda. E, çünkü eğer yatırım yaparken psikolojinizi yönetemiyorsanız arkadaşlar kazanma ihtimaliniz sıfıra yakın. Yani kumardan daha zor. En azından iddiada yüzde elli yüzde ellidir belki işte tutturma ihtimalini ama burada öyle bir şey ki e, o işte kazanma psikolojisiyle yukarıdan alırsın, kaybetme psikolojisiyle daha fazlasını kaybetme psikolojisiyle dipten satarsın, yukarıdan alırsın, dipten satarsın ve elindeki parayı yüzde yüz ihtimalle kaybedersin bu psikolojiyi eğer tutturamazsan ki birçoğunuz bu hatayı maalesef yapıyor. Şimdi ne demiştik? Bu e, eğer büyük yatay trendi görmezden gelirsek ve yukarı trende bakarsak. Şimdi öncelikle bu yatay trend kırılmazsa şu gördüğünüz e, fiyat altmış sekiz bin arkadaşlar, yapacağı şeyi söyleyeyim. altmış sekiz binden önce yetmiş iki yetmiş üç binlere çıkacak. Ondan sonra tekrardan şu gördüğünüz düşüş trendinin olduğu fiyat çizgisine aşağıya salmadan, yani altmış sekiz binin üzerinde tekrardan yukarı test edip devam etmesi durumunda buradan da tabii ki önce yetmiş iki yetmiş üç bini geçmesi gerekiyor. Şu trend olduğu için bakın bu trendin e, yukarıda değeceği nokta yetmiş beş yetmiş altı yakın vade, kısa vade yetmiş dört binler ki zaten bu trend yukarıya dönebilmesi için, yani şu kısa vadeli trendin gerçek olabilmesi için şurada gösterdiğimiz trend olan yetmiş dört bin seviyesine dokunması gerekiyor. Peki bu yetmiş dört bin seviyesinin tutunduğu nokta neresi? Daha önceki gir gördüğümüz zirve nokta arkadaşlar. Tam tamına buraya eşleşiyor. Kısa vade, kısa vade içerisinde şuralarda iki üç gün içinde dokunursa eğer ki o zaman trendin dönmüş olma ihtimali var deriz. Tabii ki trend kesinlikle dönmüş dememiz için de, yani kısa vadede dönmüş dememiz için, yani o yaşanan yetmiş iki bin eğer yaşanırsa, ben beklemiyorum ama oldu da yaşandı. Eğer böyle bir durum yaşanırsa arkadaşlar tekrardan altmış dokuz binlerden yetmiş binlerden retest, yani doğrulama düşüşü alıp aşağıda kendine bir destek oluşturup geri yukarıya attığında ve yetmiş üç bini geçtiğinde bu trendi arkadaşlar yukarıya dönüş trendi olarak değerlendirmeye başlayabilirim. Peki benim olur da söylediğim çıkarsa ne olur, ne gerçekleşir? Hemen onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer sizin dediğiniz değil de benim dediğim gerçek olursa, şuradan net gözükmesi için şöyle birazcık büyütmek istiyorum. Çok yakınlaştı. Heh. Benim dediğimin olması için de şu gördüğünüz üst çizgi arkadaşlar, ki bizim döndüğümüz altmış sekiz çizgisidir, görüyorsunuz. altmış sekiz binin üzerine bir iğne atıp oradan döndük. Buradan aşağıya arkadaşlar tekrardan salacaktır. altmış iki bin lira, altmış üç bin lira. Şurada arkadaşlar bu trendin bozulup bozulmadığını anlamanın en kolay yolu altmış dört bin. Özellikle bakın şu hızla, yani şurada kalemimle göstereyim tekrardan. Şu bölge, bakın şu düşüş kısmı, şu bölge, şu az önce gösterdiğim yukarı trend bölgesini aşağı yönlü kırdığı vakit hala benim söylediğim trend geçerli demektedir. Geçerli demektir. Bu noktada da arkadaşlar ne? Bir dakika, kalemimiz, kalemi açık. Bu noktada da hala geçerli demektir ve senaryo aynı şekilde aşağı düşüş yönlü devam edecek demektir. Yani şu gördüğünüz benim kendi senaryomdur. Buradan aşağıya, hatta şu kısımda gördüğünüz işte iki bin yirmi beşin başı, iki bin yirmi dördün sonları, tam da bakın şöyle denk geliyor. iki bin yirmi dördün on ikinci ayına işte falan denk geliyor. Yani buradan şöyle şöyle de yapabilir. Benzer hareketler ya da burada çok yukarı banttan, üst çizgiden gidip bir anda da aşağı kırabilir. Alt çizgiden devam edip bir anda da aşağı kırabilir. Onu bilme şansımız yok ama bu bandın içerisinde şu alanda devam ettiği sürece benim söylediğim geçerlidir. Bu band kırılırsa zaten yine haber vermiş olacağım. Bu band kırılmadığı sürece, ki hali hazırda kırılmadı, yine altmış sekizden döndü aşağıya, şu anda altmış yedi binlerde geziyoruz. Bu seviyelerden ulaşabileceğimiz son noktalar. Onu da bakın şurada da bir ayı tuzağı dediğimiz bir şey var. Benim otuz yedi otuz sekiz bin deme sebebim bu. Ayı tuzağı, yani şu trend arkadaşlar devam ediyorken bu bölgede sanki ayı e, tekrardan bir ayı sezonuna girmişiz havası estirilerek bu ulaşılacak arkadaşlar. Bundan sonraki kısım işte gerçek yükseliş trendi olacak. Peki şu alanda kaybedilen zaman nedir? altı ay ile dokuz ay arası olacak arkadaşlar. Şu aralıkta kaybedilen zaman. Ve siz bu aralıkta kaybedilen zaman içinde altından para kaybedeceksiniz.
Borsadan para kaybedeceksiniz. Altcoin'lerden para kaybedeceksiniz. Burayı karalıyorum ki yani şurada sizin dokuz ayınızı yiyecekler arkadaşlar. Şimdi burayı da temizleyeyim artık. Bir pırıl pırıl yapalım. Bu bölgede arkadaşlar sizin dokuz ayınız veya altı ayınız kaybolacak. Hatta ve hatta psikolojiniz de büyük ihtimal dayanmayacak. Belki de gidip elli binden, kırk dokuz binden, kırk sekiz, kırk elli binlerden satacaksınız. Maalesef böyle bir şey de söz konusu. Çok denk geldim, çok yaşadım bunları. Ee, çevremde çok kişi de gördüm. Ben satmam ya dayanırım deyip de elli binlere gelip belki de dönmesi gereken yerden dönmediği için e, korkup satıp e, otuz binden alırım deyip asla oralarda düşmedi tabii ki. Öyle benzeri şeyler yaşandı. Maalesef e, biz teknik analize sadık kalırız. Teknik analiz bizi her zaman yüzde yüz doğru yönlendirmese de birçok konuda doğruluk payı vardır. En azından körü körüne sadece piyasadan duyduklarına bakarak bu hare-, bu şekilde hareket etmek dense en azından bir şeylere dayanmak kesinlikle daha faydalıdır. Ve arkadaşlar altın çok ciddi oranda biliyorsunuz hala rekorlarını kırmaya devam ediyor. E, bu sebeple de e, hala benim zaten şeyde Bitcoin'de gerçek yükseliş sezonunun ancak ve ancak altın düşüşünden sonra geleceği yönünde devam ediyor. Mesela an itibariyle altın fiyatı hem ons bazında kendi rekorunu kırdı, hem T L bazında rekorunu kırdı. Aslında T L bazında çok çok daha yukarıya rekor kıracaktı. Bugün on beş kuruş civarında doları düşürdükleri için altın sanki o kadar yükselmemiş gibi gözüktü. Ama aslında altın bugün doları salmasalardı üç bin T L'ye zaten çok yakın, iki bin dokuz yüz elli bir T L ama üç bin lirayı da rahatlıkla görebilirdi. Ee, ama insanlarda üç bin T L algısını bozmamak için, yani üç bin lira gelecek, geldi geliyor, üç bini kırarsa üç bin beş yüz algısı yüzünden dolarla bir miktar dolar marjıyla oynuyorlar maalesef. İnsanları biraz daha tutabilmek için, ama bu baskı çok uzun sürmez. Ha, bana sorarsanız bu seviyelerden altın alınır mı? Ee, çok daha riskli konuma geldi. Özellikle bir yıl öncesinden e, biz videolarımızda sepet yapacağımız zaman eski videolarımı açıp izleyenler de görebilir. Arkadaşlar Bitcoin alacaksanız on altı binde, on yedi binde alın. Buralar alım yapmak için uygun, makul dönemler diye söylediğimde, aa işte piyasa ayı sezonuna girmiş sen al diyorsun, manyak mısın? <laughs> E, e, ayı sezonunda para, yani ne zaman alacaksın? Boğa sezonunda mı alacaksın? Şimdi mi alacaksın? Boğanın e, babasını çıkartmışlar, almamışsın. on altı binde almamışsın, yirmi binde almamışsın, yirmi beş binde almamışsın, düştü düşecek diye.
Herkes düştüğünü beklerken, düşmüşken ve daha düşecek zannederken alınmamış bir malı gidip burada benim videomu izleyenlerin büyük bir çoğunluğu altmış bin üstü, elli bin üstü mal almış insanlar. Ee, e, ne bekliyorsun? Sen altmış binden almışsın. Sadece yüzde yüz para kazanabilmek için piyasaya şu anda beş yüz milyar, dört yüz milyar dolar belki yüzde yüz katlaması için para gerekli. Yani hadi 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 az söyleyeyim, iki yüz milyar dolar para gerekli piyasanın şu anda ikiye katlaması için. E abi yirmi bin dolardan altmış bin dolara üçe katladı. Adamlar üç katı para kazanmışken düşünsene yirmi bin dolardan yetmiş beş bin dolara hatta. Yani bakın dibini saymıyorum. Ben on beş bin dolardan da söylemiyorum yani. yirmi bin dolardan yetmiş beş bin dolara üç katı dört katı para kazandı. Hem de o seviyeden o seviyeye çıkartmak daha kolayken öyle düşünün. Çünkü yirmi binden yetmiş bine çıkartmak için örnek veriyorum yüz milyar harcadınız. Çünkü yeterliydi. Şimdi sadece iki katına çıkartabilmek için bir yüz milyar daha harcanması gerekiyor. Eh, bulurlarsa öyle bir parayı harcarlar faizler yüzde beşken. Yani burayı kaçırdıysanız bekleyeceksiniz. Aşağıda fırsat yaratacaklar bir gün. Alacaksınız. Bekleyecekseniz illa oradan bekleyeceksiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim e, Litecoin ve Ethereum'a. Benim e, özellikle kendi sepetimde yer alıyor. E, uzak durmanız gereken kripto paralar ve e, kendi sepetimle alakalı iki tane videom var. E, açıklamalar bölümünde aşağıda zaten görebilirsiniz o videoları, izleyebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi e, şöyle bir şey söz konusu arkadaşlar. Ben özellikle Ethereum konusunda e, Bitcoin'den kısa vadede daha umutluyum. Sepetimde de bu sebeple e, var zaten. Onun haricinde Litecoin'in durumu benim gözümde çok farklı. Litecoin arkadaşlar e, aslında en az bence Bitcoin kadar bir öneme sahip ama bunu şimdilik parlatmıyorlar, patlatmıyorlar. Sebebini henüz bilmiyorum gerçekten. Bakın. Sebebini bilmemekle beraber en az Bitcoin kadar, yani bana kalırsa e, Ethereum ile e, yarışır. Bitcoin kadar da değerli. Ama e, anlam veremiyorum. Bir gün geldiğinde ben Litecoin'in Ethereum ile yarışabilecek konuma gelebileceğine inanıyorum. E, Litecoin'in de yapımcısı arkadaşlar eski bir Google çalışanı. E, bilmiyorum henüz destek verilmedi mi, bu sebepten mi böyle oldu? Birkaç tane e, şeyden delist edildi. Ama ben e, küçük bir miktar sepetimde yer veriyorum. Verilmesini de önemsiyorum açıkçası. Sonuçta e, aslında bilinen Bildiğimiz dönemin en eski belki de altcoin'lerinden diyebileceğimiz, sağlam diyebileceğimiz ama her zaman hantallığıyla bilinen bir kripto para. Birileri bence onun e, bu hantallığından faydalanarak ufak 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 topluyorlar. Ve gün geldiğinde öyle bir yükseltecekler, öyle bir yükseltecekler ki çünkü Litecoin'in piyasada herkes biliyor, kimse almıyor. Çok mükemmel bir e, yani harika bir e, mal çarpmak için mükemmel bir yöntem bence. Hiç kimse bil, herkes bekliyorken en az insanların elinde tuttuğu kripto para, herkesin de en çok bildiği kripto para. Mükemmel spekülatif hareket yapar. Alırsın abi, az para yatırırsın, hantaldır dersin, umursamazsın, yatırdığın parayı görmezden gelirsin, atarsın kenara. üç ay sürer, altı ay sürer, bir yıl sürer, iki yıl sürer. Abi on x, on beş x, yirmi x bir sürerler. Ondan sonra aa, tamam, beklediğinin kat be kat fazlasını almış olursun. Yani çok büyük para da değil. beş bin dolar yatırsan elli bin doların olur on x. Ya da işte e, az param vardır. Toplam bütün param beş bin dolardır. beş yüz dolar atarsın sadece. Onda birini kadar para atarsın oraya. E, beş yüz doların on x yapar, beş bin dolar olur. Al sana sıfırdan büyük bir sermaye daha o kişi için. beş bin on bin yapmış olur tek bir kağıt ile. Gibi gibi. E, sonuç itibariyle Bitcoin'den gönderim maliyetleri daha düşük, daha kullanımı e, müsait hız bakımından Ethereum. Yani aslında Litecoin'i Ethereum ile e, Bitcoin'in karışımı olarak görüyorum. E, bir gün bu ikisinden sıra geldiğinde paranın dönüp dolaşacağı ve en güzel de pump yapabilecekleri yer olarak görüyorum. E, söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bol bereketli kazançlı günleriniz olsun. Lütfen kademeli alımdan, kademeli satımdan vazgeçmeyin. Toplu alım, toplu salım, at, satım asla yapmayın. Ve katıla abone olun, eğitim alın arkadaşlar. Bu sizler için çok önemli. Bence çok önemli yani. Kiminiz için eğitim önemsiz olabilir. Sadece videolardan ibaret değil. Bu videoları birileri çiziyor da neye göre çiziyor? Birileri hangi haberleri nereden nasıl takip ediyor? Bu kesinlikle öğrenmeniz gereken bir şey. Yoksa sadece birilerinin video atmasına muhtaç kalırsınız. İzlemek zorunda kalırsınız. Keşke biri söylese de bizi yönlendirse dersiniz. Veya birilerinin sizi yalan haberlerle kandırmasını maruz kalırsınız. Bunlar olmasını kesinlikle istemiyorum ki bu sebeple de zaten herkes eğitim alabilsin, herkes öğrenebilsin diye sırf E, katılı olabildiğince en minimum miktardaki paraya, yani on T L'ye e, tuttum. Yani oradan da biz para kazanmıyoruz yani. on liranın da yarısını YouTube alıyor. Bize beş lirası geliyor. Ben burada bin kişiyi bile yapsam beş bin lira para yapıyor yani. Ki şu anda kırk kişiyiz orada, haberiniz olsun. O yüzden de orada amacımız zengin olalım, para kazanalım, eğitim satalım değil. Eğitim satanlar bir beş bin liraya satıyor, on bin liraya satıyor. Hiç yoksa iki bin liraya, üç bin liraya eğitim satıyorlar. İki kişiye satsan eğitim ayda zaten <laughs> fazla fazla kazanırsın. Benim amacım eğitim satmak değil. Benim amacım insanların e, ekonomik ek- okur yazarlığını geliştirmesini sağlamak. Cahilce, bilgisizce, körü körüne pompalanmış haberlerle e, alım yapılmasını önlemek arkadaşlar. E, tek amacım bu. İnşallah da birilerine faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günleriniz olsun.